Oyun Timing kanalında bize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Hemen takımına geçiyorum arkadaşlar. 10 saniye ısınmaya bekleyelim. Buradan gel. Çık. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, CS GO nasıl silah yarışı kazanılır ikinci bölümüyle karşınızda şu haritasıyla hemen buradan gitme taktiğini göstereyim. Oh, yedik. Taktik gösterirken yedik. Yukarıdan beri gidin arkadaşlar bence. Lan karşı takım pro çıktı. Oğlum bu oyuncular nasıl bu kadar hızlı gidiyor? Daha birinci leveli geçemedim. Benim şimdi 3-4 level olmam lazım da. Lan çok FPS düşüyor. Bu haritada bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi diğer haritalarda böyle olmuyor. Lan ne oluyor oğlum? Etme, eyleme, gözünü seveyim ya. Ya. Ya oğlum o adamı öldüremediniz mi öyle? Neredesin ya? Heh. Bak. Ya oğlum benim zaten 20 canım kalıyor ki oraya gidemedim. Bunun da mermisi bitiyor tuttu ha. Heh. Ya kill çalma. Evet yukarıdan bir gidelim arkadaşlar. Şuradaki adam öldü. Bekle bekle. Şuradan bir bak. Karşıda adam var. Onu aldım. Sonra buradakini aldım. Tamam olsun. Şimdi çık. Direkt onu tara. Direkt. Ah taradık ama ölmedi.
Onu taradım. Onu da taradım. Geri kaldık ya. Lan ben tam dürbün açtım, adam geldi ya. Neyse 60 hasar verdim. Ya ne oldu? He, taradılar, ne olacak? Hayvanlar. Evet, aldım onu da. Of of of. FPS düşme. Düşme FPS. Ah, mobile aldı. Adam gitti buradan az önce. Ya hep böyle hasar veriyorum veriyorum ama öldüremiyorum. Ya yok yok. Evet, aldım onu da Nova'yla. Ama 7. levelim, adamlar 10. level ya. Çok geri kaldım. Ve ben bu haritayı çok iyi oynayan ve seven bir kişiyim. Ya kill çalmayın oğlum. Ha ooo, düşüreceğim. Ya adam hiç mi vuramaz bir insan ya? Ölür müsün kill çalmasan? Ya bu var ya, aynısını ben yapaydım. Aynısını o adam yapaydı alırdım. 98 hasar ne ya? Ya yuh. Ya yapma etme eyleme. Vuramadım ya. Kaçtı Allah. Şöyle. Hadi alırım alırım. Ah olmadı. Bayağı yetiştim arkadaşlar. Arkadan vurdu, ondan oldu. Hadi. Birinciyim arkadaşlar şu an. Hadi.
İlk kişi alıyorum da sonra ikinci kişiyi alamıyorum arkadaşlar. Level atlamak için gerek ikinci kişiye. Ah Dexter. Ya. Evet, çift baretli aldım ama adam T9'a geçti. Ben o level atlayana kadar P2000'e. Ya oha ya. Yani bu kadar da biraz fazla. Ah, adam altın bıçak oldu. Hadi beni bıçaklamasın o. Hadi ben de altın bıçak olacağım şimdi. Adam bulalım yeter. Adam bulalım yeter. Birisi ölse hadi. Lan beni bıçakladılar. <gasps> Ya level düştüm. Ya yok böyle iş ya. Ben şimdi kendim o adamı öldüreydim. Yani ava giderken avlandık arkadaşlar ama olsun arkadaşlar.
Police Monastery?
Çok iyi oynadık.
Police Monastery?
SD March'ı verin. Bir dahaki videoda SD March'tayız arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.